Çek aga sen söyle. Veya ben çekeyim.
Mustafa'm al sen kardeşim. Mustafa ister erkeğimiz. İstediğine ver. Daha eş görmemiş. Tek de iki saat iki buçuk saat kanal sallayan bir hayvan. İstediğine ver. Gönül rahatlığıyla verebilirsin. İstediğine. Ya alsın uçursun.
Onda boncuk var değil mi kardeşim?
Boncuk var. Siyah boncuk var ayağında.
Tamam
İstediğine ver uçursun. Hiç korkma.
Evet arkadaşlar.
Sonuna kadar arkasındayım.
Duyuyorsunuz. Başka kurban. Bir küllü erkekle bir diğer dişiyi attık zaten. Bir takım küllüğü koyduk.
Hı.
İsli erkek.
Bu bizim sevdiğimiz bir abimizin kuşu. Hiç uçurmadık. Bayağıdır bizde bu hayvan.
Hı hı.
Yavru almak da nasip olmadı. Kuşun bolluğundan uğraşamıyoruz. Güzel bir dişi. Altıda çalışan bir dişi. Bunu da gönül rahatlığıyla verebilirsin. Hiç problem yok. Dediğim gibi kalabalık olduğu için uğraşamıyorum.
Tamam kardeşim. Benekli tepeli bir dişi arkadaşlar.
Kızıl karanfilli erkek havaya başa başladı. Ufak ufak yeni yeni kendi ayağımda secerem var. Seceremi sökeceğim. Bunu da gönül rahatlığıyla istediğine ver. Uçursun. Daha eş görmemiş bir hayvan.
Ayağını arkaya al tek ayağını.
Komple çıkması lazım ya. Şey eke seceresi ya.
Olsun yine de ayağını arkaya. Sökme, iyi çıkarsa sana ulaşırlar. Sıkıntı yok ki, sana ulaşsınlar, sen bizimsin.
Problem yok, dursun. Aynen.
Biz kazanacak değiliz, sana ulaşsınlar, sen de ver.
Hiç sıkıntı yok.
Sıkıntı yok.
Kızıl karanfiller. Şimdi şurada donuk dişi, oyunlu dişi. dört yaşında bir hayvan. Kendi eşi birebir. Altına ömür boyu garanti.
Al.
Senden aldı kuşu. İstediği gibi çıkmadı. Abi şöyle yaptı, böyle yaptı. Kuşların beş yüz lira fazlası bende. Gelsin benden parasını alsın.
En Allah'ına kurban. Kızıl benekli erkekle donuk dişi.
Aynen öyle. Erkek hiç uçmadı. Dişi uçtu, görevini yaptı. Bıraktık. Yarım bir şekilde kaldı. Sonra ee,
Bunlar hepsini anlatmaya kalksak bizim on dakika video çekmemiz lazım.
aynen öyle.
Keşke bir gün seninle canlı yayın yapsaydık burada.
Hiç sorma. Diyorum ya, gündüz gelseydin işte bu işi biz daha iyi yapardık.
Vallahi sabahtan sohbet adına. Çıkamıyorum, yetişemiyorum, tek başımayım. Aynen.
Bu bizim kendi işçilerimizden yıllardan beri bizim de baktığımız tepeli çalışır.
Metin amcadan.
Altı babamın kendi kuşlarından yıllardan beri makaslıdır kanatları.
He. Aynen. Ha. Tamam abi.
İşçi erkeğimiz oyunlu. Bu kızıl dişi. Sana söylediğim dişi. Yavruyken yakaladım, bayağıdır ben de demiştim ya.
He he he.
Sahibini bulamadığımız dişi. Tek de bir saat bir buçuk saat uçuyor. En ufak bir pisliği yok. Gayet seri pratik bir hayvan. Ver kendisi uçursun. Alan adam uçursun bu kuşu.
Tamam abi.
Gelirse de her türlü sahibine geri ulaştırırız.
Samsun'a giderse
Şimdi.
Arkadaşlar bunları anlatmaya kalksak, bunları anlatmaya kalksak zaman yetmeyecek.
Aynen.
Bakalım.
Küllü erkeğim kendi erkeğim teke düştü.
Tamam.
Üçlü dörtlü başladı. Tarasaya yeni yeni çökmeye. Zaman olmadığından. Bunu da verebilirsin.
Tamam kardeşim.
Kızıl karanfilin öz abisi. Az önce verdiğim secereli kızıl karanfilli var.
E, dişini mi?
Heh, erkek.
Tamam.
O da erkek, bu da erkek.
O da mı erkek? Kızı karanfilli.
Ha ha. Aynen o da erkek. Sonra
Evet arkadaşlar, bir kümes beslenen hayvan.
küllü dişi. Oyunlu. Bu dişiyi senin oraya getirmiştim. Fiyat görmemişti. Bu hayvan.
O şamatalı dişi mi bu?
Altına. Heh.
Şamatalı içeride.
Aynen öyle.
Tamam.
O dişi kuş kalabalığından söylediğim gibi verdiğim kuşların hepsinin arkasındayız.
Evet arkadaşlar, Murat kardeşimizi, Metin amcamızı Samsun camiasına birçok kişi tanır. Burada yılların emeği var. Beslenen hayvanlar. Ben lafına itimat ederim. En ufak bir sıkıntı çıktığında bana ulaşabilirsiniz.
Arap karanfilli erkek secereli küllünün birebir üst yuva kardeşi. Gündüz gelseydin izleyip öyle de verebilirdik.
Nasip aga.
Hiç korkma.
Nasip işte.
Ver. Anne baba hala bende. Hala bende anne babası. Gördüğüm gibi kuş kalabalığından uğraşamıyorum ben.
Aynen, çok kalabalık. Sen bir de sanayidesin. Sana günde bir sabah bir akşam bir tane kuş olsa yetiyor aga.
Yani aynen öyle hacı. Uğraşamıyorum. Bunu söylediğimiz erkek.
He aynen. Tamam. O arkadaşlar seneler önce, aylar önce yakalama gelmiş. Sahibi çıkmamış bir erkek. Donuk sinekli tepeli kerküye benziyor hayvan. Büyük bir ihtimalle kerküklük var o kuşta.
Küllü tepeli dişi. Bir dişi kardeşi bende. Bir dişi kardeşi sana.
Ee, parlak olan gördün değil mi?
Bunu da veriyorum.
Tamam aga. O başlamış mı?
Çift çift dönüyor.
Çift çift dönüyor.
Çift çift dönüyor.
Tamam.
Bu erkek yakalama. Nereden geldiği belli değil. Kardeşimizin birine hediye edebilirsin bunu.
Tamam aga.
Tamam mı?
Arkadaşlar video biraz uzun oluyor işin aslı. Ama yapacak bir şey yok.
Evet.
İzleyin bakın.
Mustafa'dan dolayı gündüz gelmediği için.
<laughs> Yetişemiyoruz ki kurban olayım. Vallahi yanıma bir tane şöyle sağlam bir adam var ya.
Aynen.
Bir tane abi gözün.
Ben dükkanı kapatıp yanına mı gelsem?
Aga baş tacısın. Baş tacısın.
Az önceki makas derken kendi yavrusu.
E, bel kanat her şeye benziyor aynen.
Aynen. Bu da sende. Kral.
Beyazlardan vereceğiz mi?
Vereceğiz.
Tamam.
Donuk sinekli dişi
Bize koli lazım. Bu kadar kuşu bu kadar koli var.
var. Donuk sinekli dişi esnek bir erkeğe vurduğun zaman benim verdiğim secere kuşlara takımla uçursunlar, korkma. Yatık bir dişi oyunludur.
Secereli olanlar.
Ben de bir buçuk sene uçtu. Kuş fazlalığından uğraşamadık. Yatırdığımız bıraktığımız bir hayvan.
Tamam. Evet arkadaşlar. Her şey şeffaf. Şu benekli erkeği ver, benekli erkeği. <laughs>
Bu
Deminki tepeli mi?
Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Bu kuş kendi geldi, indi buraya. Aylar önce görmedim. Kimin olduğunu, oyunlu mudur, şakşak mıdır, ne bir bilgim var ne bir şeyim var. Sahibini de bulamadım. Bu da öyle bir dişi.
Kendi kendine mi inmiş?
Kendi kendine gelmiş inmiş. Kuşları dışarıda bıraktığım için sabah. Gelmiş öyle inmiş bir güzel bir dişi.
Tamam abi. Evet arkadaşlar, hepsini anlatmaya kalksak zaman yetmeyecek.
Aynen öyle.
Videomuzu keselim. Daha burada on tane zaman, yedi dakika oldu videoyu. Aman.
Beyaz dişim.
Beyazlardan.
Kendi baktığım öz kuşlarımdan secerem var ayağımda. Gönül rahatlığıyla istediğine ver.
Hazır mı?
Çift çift başladı.
Tamam.
Kanat teleklerinin sonunda yeni yeni düzeltti. Ufak ufak başladı kovalamaya.
Aga bir koli yapalım Murat'ım.
Bir tane daha getireyim ben koli.
Bir tane yapalım. Ben videoyu kapatayım artık. Ay maşallah. Abi işte sinekli yavruyu vereceğiz mi? Arkadaşlar. Burada dört beş tane kuş kalacak. altı tane. Gerisini hepsini alacağız. Hayırlı uğurlu olsun diyelim inşallah. Allah utandırmasın. Aman sen abu kaçtı. Seni yakalayacağım gel. Gel buraya bismillah. Arkadaşlar. Kapatalım. Canlı yayında görüşmek üzere. Burada bir kümes emek var. Emeğine sağlık Murat. Vallahi emeğine sağlık.
Allah razı olsun kardeşim.
Arkadaşlar görüşmek üzere. Canlı da hepsi sizlerle olacak.